Hikaye 1. Bu kadarına da pes artık. Şöyle bir durum var. Bir iş arkadaşım var. Adına Karen diyebiliriz. Karen gerçekten tuhaf bir karakter. Her olası senaryo için büyük planlar yapıp duruyor. Geçen hafta cenazesini önceden planladığını, davetli listesi, yemek servisi ve hatta DJ bile ayarladığını söyledi. Son vedasının hayatın coşkulu bir kutlaması olmasını istiyormuş. Neyse, dün birdenbire Karen öğle yemeğinde yanıma gelip "Hey, bilgin olsun, seni gelecek cumartesi saat 14'teki cenazeme davet etmek istiyorum. Harika bir organizasyon olacak, katılımını gerçekten çok isterim" dedi. Şimdi şu var ki ben hayattayım ve gayet sağlıklıyım. Bu yüzden hala hayatta olan birinin cenazesine katılma fikri bana garip geldi. Ayrıca gelecek cumartesi zaten Stranger Things'in bir sezonunu peş peşe izlemeyi ve ağırlığımca pizza yemeyi planlıyorum. O yüzden pek düşünmeden "Üzgünüm Karen, o gün meşgulüm" dedim. Bana sanki yüzüne tokat atmışım gibi baktı. "Meşgul?" diye sordu. Sesi şaşkınlıkla doluydu. Bir arkadaşının cenazesi için fazla meşgul olamazsın. Ayrıca belirtmem gerekir ki Karen'ın bir hastalığı vesaire yok. Yani bu etkinliği tamamen canı istediği için yapıyor. O günden beri Karen bana soğuk davranıyor ve diğer iş arkadaşlarımız ikiye bölünmüş durumda. Bazıları onun tuhaf cenaze provasına katılmadığım için kalpsiz biri olduğumu düşünüyor. Diğerleri ise insanların gerçekten buna katılmasını beklemesinin tamamen akıl dışı olduğunu söylüyor. Peki bu durumda ben mi hatalıyım? Hikaye 2. Müşteriler bana sinirlendiğinde kovulmuş gibi davranıyorum. Ben lise öğrencisiyim ve hafta sonları bir kahve dükkanında çalışıyorum. Hafta sonları çalışan iş arkadaşlarım James, şirket sahibinin oğlu, benim okulumda okuyor. Vardiya amiri ama çok resmi bir durum değil. Arkadaş canlısı bir adam ve Daniel bazen hafta sonları da çalışan bir üniversite öğrencisi. Bazen müşteriler çok küçük şeylere sinirlenebiliyorlar. Kelimenin tam anlamıyla en ufak problemde öfke patlamaları yaşıyorlar. Zaten kötü bir ruh halinde olup olmadıklarını ve sinirlerini çıkaracak birini mi aradıklarını bilmiyorum ama bu çok fazla. Yani yetişkin bir insanın lise ve üniversite öğrencilerinden öfkesini çıkarması ne kadar üzücü bir şey. James ve ben onlarla biraz eğlenip onları geri püskürtmenin yollarını tartışıyorduk. Bir gün işteyken bir adam kahveyi yeterince sıcak yapmadığımız için sinirlendi. Yapılacak bir şey yoktu çünkü standart bir şekilde hazırlamıştım. Sonra James içeri girdi ve "Efendim, burada bir sorun mu var?" dedi ve adam ona da bağırmaya başladı. O da "Kusura bakmayın, bu kabul edilemez" ve bana dönüp "Kovuldun" dedi. Gerçekten üzgün davranmaya başladım. "Hayır, lütfen beni kovmayın. Ailemin paraya ihtiyacı var. Bu işe ihtiyacım var. Lütfen" gibi şeyler söylüyordum ve o da bana sert biriymiş gibi davranarak önlüğümü çıkarıp gitmemi söyledi. Öfkeli adam bu gösteri karşısında halime üzüldü ve geri adım atmaya başladı. "Bu o kadar büyük bir sorun değil. Onu bunun için kovmana gerek yok. Bunu kastetmedim" dedi ve James de "Hayır, müşterilerimiz her zaman haklıdır. Bununla övünüyoruz" dedi. Elbette bütün o dramdan sonra hala işim vardı. Sadece oyunculuk yapıyorduk. Ve bunu birkaç kez daha yaptık.
Ne zaman bir müşteri Daniel'e veya bana sinirlendiğinde James içeri dalıp bizi kovdu. Ve neredeyse her seferinde öfkeyle gelen kişi özür dileyerek bunu kastetmediğini söyledi. İnsanların eylemlerinin gerçekten sonuçları olabileceğini fark etmelerini sağlamak bir bakıma tatmin ediciydi. Neyse, bunu okuldaki arkadaşlarıma anlatıyordum ve birkaçı insanların paraya çok ihtiyacı olan birinin kovulmasına neden olduklarını düşünmesine yol açtığımız için bunun zalimce bir şaka olduğunu söylediler. Siz ne düşünüyorsunuz? Hikaye 3, yöneticilerime gerekli dersi verdim. Ben bir proje yöneticisi ve veri bilimciyim. Halk sağlığı ile ilgili birçok farklı projeyi yönetiyorum. Özellikle Federal Hükümet Departmanı'ndan gelen oldukça zorlu bir ekibin yer aldığı bir projemiz var. Yakın zamanda doğum izninden döndüm. Haftada 3 gün ofisimde çalışıyorum. O günlerde bebeğim için düzenli aralıklarla sütümü sağmam gerekiyor. Neyse ki kendi özel ofisim var ve genellikle süt sağarken çalışmaya devam edebiliyorum. Giyilebilir bir pompam var. Kullanışlı ama giydiğimde kesinlikle belli oluyor. Gömleğimin altından dışarı çıkıyor ve çok da sessiz değil. Geçtiğimiz günlerde süt sağmam gereken bir zamanda Zoom üzerinden bir toplantı ayarlandı. Toplantıyı kaçırmak yerine kameramı kapatıp pompamı takarak katılıp dinlemeyi planladım. Hatta o gün ofisimdeydim ve evden çalışmıyordum. Oldukça özverili bir çalışan olduğumu hissettim. Toplantı başladı. Birkaç kişinin daha kamerası kapalıydı. Yönetici şu duyuruyu yaptı. Herkese hatırlatmak isterim ki beklentimiz kameralarınızı açık tutmanızdır. Çünkü bu sanal bir toplantı değil, simüle edilmiş, yüz yüze bir toplantıdır. Bu ne demekse dikkat ettiğimi ama aynı zamanda süt pompaladığımı açıklamak için kendisine hızlıca özel bir mesaj gönderdim. Herhangi bir yanıt gelmedi. Sadece tekrar ediyorum. Beklenti tüm kameraların açık olması yönünde, dedi. Çok güzel, demek öyle. Yaklaşık 20 kişilik bir toplantıydı, bunu belirtmek isterim. Kameramı açtım. Kamera göğsüme doğrultulmamıştı ama pompamın üst kısmı kesinlikle açıkça görünüyordu. Sesi açtım, böylece pompanın sesi de net bir şekilde duyulabiliyordu. Ve sadece sabrınız için teşekkür ederim, göğüs pompamı ayarlıyordum, dedim. Toplantı gergin bir havada devam etti. Diğer birkaç ekip yöneticisi bana özel mesaj olarak kameramı kapatmamın sorun olmayacağını söyledi. Ancak o noktada kapatmanın gerçekten bir anlamı yoktu. En son toplantıda yapılan duyuruda eğer rahat ediyorsanız lütfen kameralarınızı açın denildi. Sanırım bir farkındalık yarattım. Hikaye 4. Kocam beni her yerde takip ediyor. Bu biraz karmaşık gelebilir ama olabildiğince detay vereceğim. Kocam ve ben 20 yıldır evliyiz ancak oğullarımızın her ikisinin de ciddi sağlık sorunları yaşaması gibi çeşitli sorunlar nedeniyle son birkaç yıl inanılmaz derecede zor geçti. Bir sorun da onun beni çok bunaltmasıydı. Bunu ona anlatmaya çalıştığımda öfkelendi ve bana ne kadar berbat biri olduğumu söylemeye başladı. Mesele şu, evliliğimiz boyunca neredeyse her zaman birlikte çalıştık. Hemen hemen her zaman ayrı departmanlarda az etkileşimle çalıştık. Ancak bunu söylerken bunun tek bir iş yerinde olduğunu kastetmiyorum. Örneğin ben büyük bir perakende mağazasında çalışmaya başladım. Birkaç ay sonra o da orada çalışmaya başladı. Sonra ben lisans eğitimine başladım. Bir sonraki dönemde o da benimkiyle aynı bölümde eğitime başladı. Bu iki ayrı eğitimimde de aynı şekilde oldu. Şu anda yüksek lisans öğrencisiyim ve tahmin ettiğiniz gibi kendisini de aynı okula kaydettirmek için süreci başlatmamı istiyor.
Lisansımı alıp bir müzede çalışmaya başladığımda o da izin günlerinde orada gönüllü olarak çalışmaya başladı ama zamanla yaptığım turları ve sohbetleri ele geçirmeye başladı. Ona durmasını söylediğimde çok öfkelendi ve onu utandırdığımı söyledi. Ben bir fabrikada ikinci işe girdiğimde o da aynı fabrikada çalışmak istedi. Geçtiğimiz ay fabrikadan ayrıldım planladığım gibi. Çünkü sadece ekstra Noel parası kazanmak için o işe girmiştim. Onu orada terk ettiğimi söyledi ve çok sinirlendi. Daha sonra o da işi bırakıp perakende işine geri döndü ama yaptığı tek şey şikayet etmek. Fabrikadaki müdürle hala görüşüyoruz ve bana her an beni geri kabul edeceklerini ama onu geri istemediklerini söyledi. Hala müzede çalışıyorum ve haftada birkaç gün vekil öğretmenlik yapmaya başladım. Bu işe bayıldım. Şimdi benden yedek öğretmenliğe başlamasına yardım etmemi istiyor ve ben bundan kaçınmaya çalışıyorum. Bir gün bana ofiste beni gözlemlemek istediğini söyledi. Ben de güvenlik nedeniyle hayır dedim. Müdüre mesaj atıp kolayca izin almış, benim sormadığımı da öğrenmiş ve sinirlenmiş. Ben ondan kaçmaya çalışıyorum, o ise onu yanımda götürmediğim için bana bencil diyor. Sizce kim haklı? Hikaye 5, Küçük hesaplar peşindeki insanlar. Bu şirkette 3 yıldır çalışıyorum. Buradaki 3. yıl dönümüm sevgilime evlenme teklifi ettiğim güne denk geldi ve üstüne üstlük terfi alıyorum. İş arkadaşlarımdan en azından küçük parti, hediye gibi gösterişli olmayan ama düşünceli bir şey bekliyordum. O hafta geldiğinde hiçbir organizasyon olmayınca çok üzüldüm. Tebrikler ve aferinler vardı ama başka bir şey yoktu. Daha sonra sevgilime anlattım ve umursanmadığımı hissettiğimi ifade ettim. Yakında işe başlayacak olan arkadaşlarımdan biriyle iletişime geçti ve o da müdürüme gidip bir şeyler ayarladı. Mola odasında küçük bir büfe kurmuşlardı. Her zamanki şeyler vardı. Sebze tabağı, soslar, cipsler ve kurabiye, tart ve brownie gibi tatlılar, birkaç süsleme. Günün sonunda kalanları kapalı kaplara koyup eve götürdüm. Ertesi gün iş arkadaşım, yakında benim çalışanım olacak kişi, bana tabaklarla birlikte yaptığı tatlıları da götürüp götürmediğimi soran bir mesaj attı. Evet dedim ve aşırı tepki verdi. Görünüşe göre partiye katılamayanlar da yiyebilsin diye bunları mola odasında tutmak istiyormuş ve bunu bana söylemedi. Ayrıca yeğenine doğum günü pastası yapacağı için servis tabağını da geri istedi. Sevgilim ve ben bana bu şekilde mesaj atmasının yanlış olduğu konusunda hemfikirdik ve bu benim partim olduğu için eğer kalanları istiyorsam götürebilirdim. Ama problem çıkmasın diye özür dilemem gerektiğini düşünüyor. Yanlışın bende olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden bu bana saçma geliyor. Sizce ne yapmalıyım? Hikaye 6. İş görüşmesine annenle katılmak mı? Bir teknoloji şirketinde işe alım yöneticisiyim ve bir süre önce yaz stajı için işe alım yapıyordum. Üniversitede birinci sınıfı bitirip ikinci sınıfa geçtiği yaz için staj başvurusunda bulunan 19 yaşlarında bir genç vardı. Covid nedeniyle Zoom üzerinden sanal bir görüşme yaptık. Başladıktan 1-2 dakika sonra kendimi tanıtırken birden annesi içeri girdi, kendini tanıttı ve oğlunun iş ahlakından bahsetmeye başladı. Biraz tuhaf buldum. Kendisinden duymak istediğimi nazik bir şekilde söyledim. Beni dikkate almadı ve görüşme boyunca sürekli kameranın kadrajına girip oğlunun sorularını yanıtlamak için sözünü kesti. Oğluna birkaç teknik soru sordum. Gayet iyi cevaplar verdi ve sonra görüşmeyi kısa kestim.
Her şeyin bittiğini düşünüyordum ta ki bir ay sonra bir kadından oğlunun başvurusuyla ilgili bir e-posta alana kadar. Kadın oğlunun kabul ya da red cevabı almamış olmasından rahatsız olmuş gibiydi. Çok canımı sıktı. Çocuğa üzüldüm açıkçası. Ergenlik çağımda annem de aynı saçmalıkları yapardı ama neyse ki bunu sadece ben 15 yaşındayken ve bir günlük kampta çalışırken yaptı. Yetişkin olup mühendislik işlerine başvurduğumda değil. Ama bu zavallı çocuğun şansının annesinin ona kendi başına başvuru yapma şansı vermemesi nedeniyle mahvolduğunu hissettim. Başvuruya ilişkin bilgileri başvuru sahibinden başkasına gönderemediğimi belirten bir e-posta gönderdim. Ayrıca insan kaynaklarından çocuğa ona bir teklifte bulunmadığımızı belirten bir e-posta göndermesini istedim. Genellikle yaptığımız bir şey reddedilme e-postası atmak ama tüm bu Covid çılgınlığı yüzünden gözden kaçmış olmalı. Neyse, bunu gönderdikten sonra annesinden bir telefon aldım, e-postanın bir kopyasını iletmişti ve cevap istiyordu. Kendisine mülakattaki kişinin performansı hakkında yorum yapamayacağımı, çünkü başvuranın kendisi olmadığını söyledim. Eğer oğlu bana ulaşmak isterse ona geri bildirimde bulunmaktan mutluluk duyacağımı söyledim. Ancak şunu söyleyebilirim ki performansı ne olursa olsun annesinin mülakatta bulunması onu pozisyon için değerlendirme dışı bıraktı. Bu pozisyon için bağımsız ve kendi kendine yetebilen birini arıyorduk ve bu nedenle başvuranın kendisi adına konuşması, görüşme sonrası takibi kendisinin yapması gibi detaylar önemliydi. Ayrıca bir tavsiye olarak belirttim. Kariyerim boyunca tanıştığım her işe alım yöneticisi, mülakat sırasında adayın sorularını başka birinin yanıtladığı, aday adına takip ettiği gibi durumları gördüğünde o özgeçmişi işe alınmayacaklar yığınına koyar. Zira başvuran kişi ne kadar yetenekli ve istekli olursa olsun bu özellikleri kendisi de gösterebilme yeteneğine sahip olmalıdır. Bütün bu söylediklerim yüzünden bana çok kızdı. Hatta bana o kadar küfür etti ki telefonu kapattım. Bunu nasıl hallettiğim konusunda ben mi hatalıyım? Belki de çenemi kapalı tutmalıydım. Hikaye 7. Miyavlayan iş arkadaşım. O gün rahat bir sabah geçirdim. Özel bir şey yapmadım. İşe gittim. Her zamanki gibi günaydın ve merhaba dedim. Düne kadar 2 yıldır hiç garip bir durum yaşanmamıştı. İçeri girdim ve iş arkadaşlarımdan birine merhaba dedim. Gözlerimin içine baktı ve miyavladı. Orada dikilip ne diyeceğim diye düşünüyordum ve tuhaf bir sessizlik oldu. Kadın hala benim cevap vermemi bekliyordu. Herkes oldukça meşguldü. Bu yüzden miyavlamayı duymadıklarından %90 eminim. Bu yüzden normal bir insanın yapacağı tek mantıklı şeyi yaptım ve gözlerinin içine bakarak ben de ona miyavladım. Tek sorun miyavlamamın onunkinden 10 kat daha yüksek olmasıydı. Bu yüzden ofistekilerin çoğu bana şok içinde baktı. Benim hakkımda ne düşündüklerinden emin değilim. Günün geri kalanında kimse benimle konuşmadı. Ne gün ama. Güncelleme.
Yazım düşündüğümden çok daha fazla popüler oldu. Zaten bu ara işe biraz gergin gidiyordum. Bugün içeri girdim. Herkes genelde merhaba veya günaydın der ama bugün herkes kendi işine bakıyordu. Tek bir kişi bile bir şey söylemedi. Hemen masama geçeyim diye düşündüm. Miyavlayan iş arkadaşıma bakındım gizlice ama hiçbir yerde bulamadım. Sadece aramızda bir gariplik olup olmadığını görmek istedim ama ortalıkta görünmüyor. Bunu biraz garip buldum ama masama yürüdüm ve şaka yapmıyorum. Çok ciddiyim. Biri masama kedi nanesi koymuş ve üzerinde şu yorumun ekran görüntüsü olan bir not bırakmış. Nedenini bilmiyorum ama içimde iş yerimden birinin gönderimi okuduğuna dair kötü bir his var. Benimle birlikte çalışan biri kesinlikle bu yazıyı okumuş. Kim olduğunu çıkaramıyorum ama sanki herkes bana bakıyormuş gibi hissediyorum. Sanki bütün ofis biliyormuş ama kimse bir şey söylemiyormuş gibi. Bütün gün geçti ve kimseden başka bir yorum gelmedi. Şimdi bütün bu insanların arasından o kişiyi nasıl bulacağım? Ve eğer miyavlayan iş arkadaşım bunu okuyorsa, bugün sana havlamak istedim, şaka tabii. Ama bugün gerçekten neredeydin? Hikaye 8. Doğduğun ev kaderindir. Şu anki şirketimde bir yıldır çalışıyorum. Yakın zamanda ekibimize üniversiteden yeni mezun Jack adında bir çocuk katıldı. Geçtiğimiz cuma günü müdürüm herkesi işten sonra bir bara davet etti. Jack bahar tatilinde elde ettiği bir başarıyı herkese anlattı. 150. ülkesini Kamboçya ziyaret etmişti. En iyi, en kötü, en tuhaf yediğin şey neydi? En sevdiğin ülke hangisiydi? Ve harika hikayelerin var mı? Gibi sorular soran diğer herkesin aksine ben sadece aferin sana dedim ve içkime geri döndüm. Jack sessiz olduğumu fark etti ve neden konuşmaya katılmadığımı sordu. Benim için endişelenme dedim ama Jack ısrarla benden cevap almaya kararlıydı. Sonunda Jack, 150 ülkeyi gezmek güzel ve hoş ama bu senin kişiliğin hakkında hiçbir şey söylemiyor. Bu sadece yılda birkaç kez uluslararası seyahat edebilecek maddi imkana sahip zengin ebeveynlerin olduğu anlamına geliyor dedim. Ben fakir büyüdüm. Lisede kelimenin tam anlamıyla bir taraflarımı yırtarak tam burs kazandım ve şu anki 6 haneli maaşlı işimi elde etmek için mümkün olan her şeyi yaptım. Sadece zengin ebeveynleri olduğu için kendilerini herkesten üstün sanan zengin insanlar benim en nefret ettiğim şey. Ama iş arkadaşlarım bunların hiçbirini bilmez. Çünkü iş ve özel hayatımı mümkün olduğunca ayrı tutmayı severim. Jack bundan sonra sessizleşti ve kısa bir süre sonra oradan ayrıldı. Şimdi pazartesi sabahı oldu ve acaba ağzımı kapalı mı tutmalıydım diye düşünüyorum. Hikaye 9. İnsanlar neden bu kadar nankör? Son 14 aydır iş arkadaşlarımdan birini işe götürüp getiriyorum. Benden sadece bir mil uzakta ve yol üzerinde oturuyor. Bu yüzden ondan hiçbir zaman bir kuruş bile istemedim veya bana para teklif ettiğinde kabul etmedim. Benim bakış açıma göre her türlü arabamla gideceğim. Onun genel ev masrafları benimkinden fazlaydı. Bu yüzden yapılması gereken şeyin bu olduğunu hissettim. Hafta sonu arabamı servise götürdüm. İş arkadaşıma pazartesi ve salı günü onu arabayla bırakamayacağımı söyledim. Erkek arkadaşının bu hafta izinli olduğunu ve onu arabayla bırakabileceğini söyledi. Ben de beni de alabilir misiniz diye sordum. Hatta benim evime kadar gelmek zorunda kalmasınlar diye evine kadar yürümeyi bile teklif ettim. Erkek arkadaşına bunu sordu ve o da kabul edeceğini ancak 2 gün için 20 dolar istediğini söyledi. Sadece 20 dolar olduğunu biliyorum ama bu beni çileden çıkarıyor.
Teklifi reddettim ve farklı bir yöntem bulacağımı söyledim. Dün iş yerinde arabamı sordu. Ona salı akşamı işten sonra arabamı alacağımı ama bundan sonra benimle gelmek isterse haftada 30 dolar benzin masrafımın 1/3 vermesi gerektiğini söyledim. Bu duruma çok sinirlendi. Erkek arkadaşının benden para istemesinin sebebi eve dönerken arabada ben de olacağım için doğruca eve gitmek zorunda kalacakları olmasıymış. Bir yıldan uzun süredir ona yardım etmek için doğrudan eve gitmekten mutluluk duyduğumu, erkek arkadaşının bana en azından biraz takdir göstermesinin onu öldürmeyeceğini belirttim. Bugün erkek arkadaşıyla konuştuktan sonra artık benimle birlikte gelmeyeceğini söyledi. Bana onun davranışlarını kendisine karşı kullandığım ve dar görüşlü davrandığım için hayal kırıklığına uğradığını söyledi. Gün boyunca birkaç iş arkadaşım bana onun erkek arkadaşının tam bir pislik olduğunu ve kızın evde pek söz hakkı olmadığını söyledi ama genel olarak bunun pislikçe bir hareket olduğu konusunda benimle aynı fikirdeydiler. Benim bakış açıma göre bu adam kız arkadaşının kendi arabasına ihtiyaç duymaması ve yolculuğa ek bir para harcamaması sayesinde doğrudan benden faydalanıyor ve iş arkadaşım beni ona karşı savunmalıydı. Siz ne düşünüyorsunuz? İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla içerik için kanala abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.